Bağışıklık sistemi, vücudun zararlı mikroorganizmalara, yabancı proteinlere ve kanser hücrelerine karşı verdiği savunma mekanizmasıdır. Bu savunma mekanizması, vücudu enfeksiyonlardan ve hastalıklardan korur. Bağışıklık sistemi, doğuştan gelen, innate ve edinilmiş, adaptive olmak üzere iki bölüme ayrılır. Doğuştan gelen bağışıklık sistemi, vücudun doğal savunma mekanizmalarını içerir. Cilt, mukoza zarları ve bazı vücut sıvıları gibi ilk savunma hattını oluşturan fiziksel bariyerler bu sistemin bir parçasıdır. Doğuştan gelen bağışıklık sistemi aynı zamanda, vücudu enfeksiyonlara karşı koruyan doğal öldürücü hücreler, fagositler ve doğal antikorlar gibi hücresel ve moleküler savunma mekanizmalarını içerir. Edinilmiş bağışıklık sistemi, enfeksiyonla karşılaşıldığında veya aşı yoluyla suni olarak uyarıldığında oluşur. Bu sistem, vücudun enfeksiyonlara karşı spesifik olarak tepki göstermesini sağlayan hücresel ve moleküler mekanizmaları içerir. Edinilmiş bağışıklık sistemi, bir enfeksiyonla ilk karşılaşıldığında yavaş çalışır, ancak daha sonra tekrar enfeksiyonla karşılaşıldığında daha hızlı ve etkili tepki verir. Bu nedenle edinilmiş bağışıklık sistemi, enfeksiyonlara karşı uzun süreli koruma sağlar.